Büyük Darius olarak bilinen Darius, milattan önce beş yüz elli civarında doğmuş ve milattan önce dört yüz seksen altıda ölmüştür. Ahameniş İmparatorluğu'nun üçüncü Krallar Kralı olarak hüküm sürmüştür. Onun döneminde imparatorluk en geniş sınırlara ulaşmış, Batı Asya'nın büyük kısmını, Balkanlardaki Trakya ve Makedonya'yı, Kafkasya'yı, Karadeniz kıyılarını, Orta Asya'yı, Doğu'da İndus Vadisi'ni ve Kuzeydoğu Afrika'da Mısır, Libya'nın doğusu ve Sudan kıyılarını içine almıştır. Darius tahta Ahameniş hanedanından Bardiya'yı devirdikten sonra çıkmıştır. Aynı zamanda Darius, Bardiya'nın aslında Gaumata adında bir sahtekar olduğunu iddia etmiştir. Tahta geçtikten sonra imparatorluğun dört bir yanında isyanlar patlak vermiş fakat Darius bunların hepsini bastırmayı başarmıştır. Onun döneminin en dikkat çekici olaylarından biri İonya ayaklanmasına katılan Atina ve Eretria üzerine düzenlediği cezalandırıcı seferdir. Darius, imparatorluğun idaresini güçlendirmek için ülkeyi satraplıklar adı verilen yönetim bölgelerine ayırmıştır. Her bölge doğrudan krala bağlı bir satrap tarafından yönetilmiştir. Ayrıca Darius, Ahameniş para sistemini tek tip bir biçimde düzenlemiş, Aramice'yi Farsça ile birlikte resmi dil haline getirmiştir. Yol ağlarını geliştirmiş, ticareti kolaylaştırmak için ölçü ve tartı sistemlerini standartlaştırmıştır. Bu reformlar sonucunda Ahameniş Devleti güçlü, merkezi ve düzenli bir imparatorluk yapısına kavuşmuştur. Darius yönetimi boyunca Susa, Pasargat, Persepolis, Babil ve Mısır gibi önemli merkezlerde büyük inşaat projeleri yürütmüştür. Darius isminin kökeni eski Farsçadaki Daraya Havu sözcüğünden gelir ve iyiliği koruyan ya da iyiliğe sahip olan anlamındadır. Bu ad kralın adaletli ve düzen kurucu kişiliğine uygun bir nitelik taşır. Darius'un kendi dönemine ait en önemli birincil kaynak Behistun Dağı'ndaki üç dilli olan devasa kabartmalardır. Bu yazıtta Darius soyunu, iktidara gelişini ve Ahura Mazda'nın lütfuyla meşruiyetini nasıl kazandığını anlatır. Ayrıca Susa'daki Apadana Sarayı'nın temeline yerleştirilen altın ve gümüş levhalarda da imparatorluğunun sınırlarını tanımlar. Burada Darius egemenliğinin doğuda Sakalar diyarından Hindistan'a, batıda Lidya'dan Kuş topraklarına kadar uzandığını söyler ve Tanrı Ahura Mazda'ya şükranlarını sunar.
Darius hakkında bilgi veren diğer bir önemli kaynak Yunan tarihçi Herodot'un Tarihler adlı eseridir. Herodot, Darius'un iktidara gelişinden başlayarak neredeyse tüm saltanatını anlatır. Eserinde sahte Gaumata'nın devrilmesinden İonya isyanına ve Yunan-Pers savaşlarının başlangıcına kadar uzanan olayları ayrıntılı biçimde aktarır. Böylece Darius'un adı hem Pers kaynaklarında hem de Yunan tarih yazımında dönemin en güçlü ve sistem kurucu hükümdarlarından biri olarak yerini almıştır. Darius, Hitaspes'in beş oğlunun en büyüğüydü. Annesinin kimliği kesin olarak bilinmemektedir. Bazı tarihçiler annesinin Rudogün adında bir kadın olduğunu düşünürken, Persepolis'te yapılan son keşiflerde bulunan yazıtlara göre Darius'un annesinin Elam kökenli soylu bir aileden gelen zengin bir toprak sahibi olan Irdabama olduğu anlaşılmaktadır. Darius'un babası Hitaspes milattan önce beş yüz yirmi iki yılında Baktrikya'nın satrabıydı. Eski kaynaklar Darius'un tahta çıkmadan önce önemsiz bir asker olarak başladığını, hatta ikinci. Kambises'in Mısır seferine mızrak taşıyıcısı olarak katıldığını yazar. Bu görev kralın yakın muhafızları arasında sayıldığı için oldukça onurluydu. Hitaspes ise Büyük Kiros'un ordusunda subaylık yapmış, sarayda itibarlı bir soylu olarak görev almıştı. Kiros, Ermenilerle savaşmak üzere Aras Nehri'ni geçmeden önce eğer dönemezse diye tahtı oğlunu Kambis'e bırakmıştı. Ancak nehri geçtikten sonra gördüğü bir rüyada Darius'un omuzlarından iki büyük kanat çıktığını ve tüm Asya ile Avrupa'yı kapladığını görür. Uyandığında bu rüyayı tehlikeli bir kehanet olarak yorumlar. Çünkü tahtın varisi Darius değil Kambises'ti. Bu yüzden Darius'un gelecekte krallığı ele geçirebileceğinden korkarak Hitaspes'e oğlunu yakından gözetlemesini emretti. Darius'un tahta çıkışıyla ilgili farklı anlatılar vardır. En eski Pers kayıtlarına göre Kambises aklını kaybetmiş, kardeşi Bardia'yı öldürmüş ve bir süre sonra da yaralarından ölmüştü. Bu kargaşadan sonra Gaumata adında bir adam Bardia'nın kılığına girip halkı kandırarak tahta geçti. Darius'un kendi anlatımına göre kimse bu sahtekara karşı çıkmaya cesaret edemedi. Ancak Darius Tanrı Ahura Mazda'ya dua ederek altı Pers soylusu ile birlikte Gaumata'yı öldürdü ve milattan önce beş yüz yirmi iki yılının sonbaharında Pers tahtına geçti. Yunan tarihçi Herodot ise olayı daha efsanevi bir biçimde aktarır. Ona göre Gaumata öldürüldükten sonra Darius ve altı soylu Pers İmparatorluğu'nun yönetim biçimini tartıştı. Otanes halk yönetimini, Megabyzus Soylular Meclisi'ni, Darius ise monarşiyi savunuyordu. Darius bir kralın tek irade ile devleti düzen içinde tutabileceğini söyleyerek diğerlerini ikna etti. Yeni kralı belirlemek için bir yarış düzenlendi. Sabah güneş doğarken atı önce kişneyen kişi kral olacaktı. Darius'un hizmetkarı Oaberes onun atını hileyle hazırladı. At ilk kişneyen oldu ve gökyüzünde çakan şimşek bu olayı ilahi bir işaret gibi gösterdi. Böylece Darius tahta çıktı. Daha sonra bu olayı ölümsüzleştirmek için kendisini kişneyen atın üzerinde gösteren bir heykel yaptırdı. Bazı tarihçiler bu anlatıyı bir efsane olarak değerlendirir ve Darius'un aslında meşru kral Bardiya'yı öldürerek tahta geçtiğini söyler. Meşruiyet kazanmak içinse soyunu Büyük Kiros'un atası Ahemeniş'e bağlamış, böylece hanedanın ortak kökenine sahipmiş gibi göstermiştir. Darius'un ilk yılları karışıklıklarla geçti. Taş giydikten kısa bir süre sonra Elam ve Babil'de isyanlar çıktı. Elamlı isyancı Aşina yakalanıp idam edildi. Ardından Babil ayaklanması da bastırıldı. Ancak kısa süre içinde Baktriya, Persis, Medya, Part, Asur ve Mısır'da da ayaklanmalar patlak verdi. Darius'un halk desteği zayıf olsa da yanında sadık soylular ve güçlü bir ordu vardı. Onların yardımıyla bir yıl içinde bütün isyanları bastırdı. Darius kendi ifadelerine göre dokuz yalancı kralı öldürmüş ve düzeni yeniden sağlamıştır. Bu dönemde yaşanan dikkat çekici bir olay, Darius'a tahta çıkışında yardım eden soylulardan Intapranes'in idam edilmesidir. Darius tahta çıkarken bu altı soyluya istedikleri zaman kendisini ziyaret etmesine izin vermişti. Ancak kadınlarla birlikteyken hariç. Bir gün Intapranes saraya gelmek istediğinde nöbetçiler kralın bir kadınla birlikte olduğunu söyleyerek onu içeri almadılar. Bu duruma öfkelenen Intapranes nöbetçilerin kulaklarını ve burunlarını kesip onları birbirine bağladı. Darius bunu duyunca diğer soyluların da bir isyan hazırlığında olabileceğinden korktu. Her birine elçi göndererek Intapranes'in davranışını onaylayıp onaylamadıklarını sordu. Hepsi bu olaya karışmadıklarını belirtti. Bunun üzerine Darius Intapranes'i ailesiyle birlikte tutuklattı. İsyan hazırlığına dair bir kanıt bulunmamasına rağmen Darius tüm ailesini öldürttü. Sadece Intapranes'in karısına kardeşiyle oğlu arasında birini kurtarma hakkı verdi. Kadın kardeşini seçti. Çünkü yeni bir koca ve çocuk bulabileceğini ama kardeşinin yerinin dolmayacağını söyledi. Darius bu cevaptan etkilendi ve hem kardeşi hem de oğlu bağışladı.
Bu olay Darius'un iktidarının ilk yıllarında hem gücünü pekiştirmeye çalıştığını hem de krallığı iç tehditlere karşı acımasızca koruduğunu gösterdi. Onun yönetimi kısa sürede büyük isyanları bastırıp Pers İmparatorluğunu yeniden istikrara kavuşturmuş, ardından da reformlarla güçlü bir merkezi devlet haline getirmiştir. Darius imparatorluk üzerindeki otoritesini kesinleştirdikten sonra Mısır'a sefer düzenleyerek isyancı güçleri yendi ve Kambises'in fethettiği toprakları güvence altına alıp Mısır'ın geniş bir bölümünü Ahameniş egemenliğine kattı. Behistun yazıtında Mısır'ın da isyancı eyaletler arasında sayılması, Darius Babil'deki ayaklanmayla meşgulken kopya hatası yapılmış olabileceği şeklinde yorumlanır. Gerçek bir Mısır isyanının tarihi ve başındaki kişinin kimliği belirsizdir. Fakat adaylardan biri üçüncü Petubastis olarak kabul edilir. Ardından peş peşe yürüttüğü seferlerle Darius, İmparatorluğu batıda Balkanların bir kısmından doğuda Indus Vadisi'ne kadar uzanan en geniş sınırlarına taşıdı. Milattan önce beş yüz on altıda Orta Asya, Arya ve Baktriya üzerinden bugünkü Afganistan'a geçti. Taksila'ya ulaştı. beş yüz on altı kışını Gandhara'da geçirip beş yüz on beşte Indus Vadisi'ni ele geçirdi. Gandhara'dan bugünkü Karachi'ye kadar uzanan bölgeyi denetimi altına aldı ve Karyandalı Skylax'ı Indus ağzından Süveyş'e kadar Hint Okyanusu'nun kıyılarını keşfetmekle görevlendirdi. Bardiya'nın öldürülmesinden sonra imparatorluğun özellikle doğusunda yaygın isyanlar patlak verince Darius ordularıyla eyalet eyalet dolaşıp ayaklanmaları bastırdı. Bunların en dikkat çekeni Otanes'in kuvvetleri Babil'den çekmesi üzerine ortaya çıkan ve başını üçüncü Nebukadnezar'ın çektiği Babil isyanıydı. Darius büyük bir orduyla Babil'e yürüdüğünde surlar kapatılmış, kenti savunma düzenekleriyle tahkim etmişlerdi ve isyancılar bizi ancak katırlar doğurduğunda alacaksın diye alay ediyordu. Bir buçuk yıl boyunca türlü hile ve kuşatma taktikleri sonuç vermedi. Ancak yüksek rütbeli bir subay olan Zoprius'un katırının doğurması üzerine sahte firar planıyla Babillilerin güvenini kazandı. Plan başarıya ulaştı. Pers ordusu kenti çemberine alıp isyanı bastırdı. Bu karmaşa sırasında İskit Bozkır kavimleri de fırsattan yararlanarak Pers topraklarına sızdı. Darius önce Elam, Asur ve Babil'de düzeni sağladı. Ardından İskitleri takip etti. Bataklıklara çekilen ve izini kaybettiren bir İskit koluyla karşılaştı.
İskitler Doğu İrani dilli göçebe kabilelerdi. Medyaya akınlar düzenlemiş, Büyük Kiros'u savaşta öldüren topluluklar arasında anılmış, Darius'a baş kaldırmış ve Karadeniz, Tuna, Don hattındaki ticareti tehdit etmişlerdi. Darius, Boğaz üzerinde gemilerle kurulan köprüden Avrupa'ya geçti, Trakya'ya girdi. Tuna'yı aşarak milattan önce beş yüz on üçte Avrupa İskitya'sına sefer yaptı. İskitler vurkaç taktiğiyle kuyuları kapatıp erzakı yok ederek ve sürekli pusu kurarak Pers ordusunu içerlere çekti. Darius, Idantirsos'a savaş ya da teslim ol çağrısı yolladı. İskit kralı, babalarımızın mezarlarını bulup yok etmeye kalkmadığın sürece durup savaşmayız. Çünkü kaybedecek şehrimiz ve ekili toprağımız yok diye yanıtladı. Buna karşın sefer kısmi başarı sayıldı. Herodotos, İskitlilerin en verimli topraklarının tahrip olduğunu, müttefiklerinin zarar gördüğünü, Pers donanmasının ikmal sağladığını ve Darius'un bu dinlerin büyük tahkimli kentini ele geçirip yaktığını aktarır. Darius, Oarus kıyısında her biri yaklaşık on üç kilometre aralıklı sekiz büyük hisar inşa ettirdi. Bir ay süren takip, yorgunluk, kıtlık ve hastalık yüzünden kayıplara yol açınca ilerleyişi durdurdu. Volga kıyılarında geri dönüp Trakya'ya yöneldi. Bu kadarını İskitlere Pers gücünü tanıtmak için yeterli görüyordu. Darius'un Avrupa seferi Trakya'nın zaptıyla başladı. Ege'nin kuzey kıyısındaki birçok şehir ve Painona boyun eğdi. Makedonya toprak ve su talebini kabul ederek vasal oldu. İlişkileri yumuşatmak için sarayını ve hazinesini kendisine hizmet etmek isteyen Yunanlara açtı. Asker, zanaatkar, devlet adamı ve denizci olarak Pers hizmetine girdiler. Ne var ki İonya ve Lidya'daki Yunan işlerine sürekli müdahale ve Pers gücüne duyulan endişe beklenen çatışmanın zeminini hazırladı. Aristogoras'ın örgütlediği İyon ayaklanmasına Eretria ve Atina gemi ve askerlerle destek verip Sardes'i ateşe verince Pers ordusu ve donanması ayaklanmayı bastırdı. dört yüz doksan ikide Mardonios Trakya'yı yeniden boyun eğdirdi ve Makedonya'yı tam tabi kıldı. Bunun ardından Darius damadı komutasındaki bir kuvveti Hellespontos'tan geçirdi. Fırtına ve Trak kabilelerinin saldırıları yüzünden geri dönmek zorunda kaldılar.
Darius, Atina ve Eretria'dan intikam almak üzere bu kez Amirali Datis ve yeğeni Artapernes yönetiminde yaklaşık yirmi bin kişilik ordu gönderdi. Eretria düştü. Ardından Maraton'a ilerlediler. Milattan önce dört yüz doksanda Maraton Muharebesi'nde Darius'un ordusu Miltiades komutasındaki dokuz bin ağır zırhlı Atinalı, altı yüz Platalyalı ve yaklaşık on bin hafif silahlı tarafından bozguna uğratıldı. Bu yenilgi birinci Pers istilasını sonlandırdı. Darius bizzat komuta edeceği ikinci bir sefer için hazırlıklara başladı. Fakat hazırlıklar tamamlanamadan öldü ve işi oğlu Serhas'a bıraktı. Darius erken dönemde imparatorluğu yeniden örgütledi. Vergi sistemini elden geçirip ülkeyi yirmi satraplığa ayırdı. Her birine bir satrap atadı ve sabit haraçlar belirledi. Satrapların çoğu Pers soylularındandı. Her satraplığın gelir gideri komisyonca değerlendirilir, satrapın yetkisi katip, hazinedar ve garnizon komutanı tarafından dengelenir, kralın gözleri ve kulakları denilen kraliyet müfettişleri yerinde teftiş yapardı. Merkezi yazışmalar ve idare Persepolis, Susa ve Babil'den Batrikya'ya, Ekbatana, Sardes, Dasklion ve Mepis'ten koordine edilirdi. Ortak yazışma dili olarak Aramice'yi korudu. Resmi kitabeler için Aryan yazısı denilen eski Farsça çivi yazısını ihdas etti ve kraliyet başarılarını artık yalnız hafıza ustalarıyla sözlü değil, taş ve kil üzerine de kayda geçti. Ekonomide milattan önce beş yüzden önce altın darik ve gümüş eşleniğini devreye sokarak imparatorluk çapında ticareti düzenledi. Darik sınırların ötesinde bile kabul gördü. Yeni vergi rejimi arazi, hayvan ve pazar vergilerini kolaylaştırdı. Kadastro ve ölçüm getirdi. Gelirler sulama ve altyapıya aktı. Nippur'daki Muraşo ailesi gibi bankerlik evleri kredi ve borç işlemlerini yürüttü. Ticaret ve ulaşım için kanallar, yeraltı suları, güçlü donanma ve krallar yolu üzerinde menziller kurdu. Resmi seyahat yetkisi olanlar günlük konaklarda erzak temin edebildi. Darius, Ahura Mazda'ya sarsılmaz bir inançla tapıyordu. Behistun'da krallığını onun lütfuna dayandırır. İsyanları doğru düzen karşıtı Duruj'un işi saydı ve kendini ahlaki doğrulukla meşru gördü. Aynı zamanda Ahameniş hoşgörüsünü sürdürerek barışçı ve itaatkar tüm inançlara destek verdi.
Kiros'un emrettiği İsrailli mabedin onarımını finanse etti. Yunan kültlerine sıcak baktığını Gadatas mektubundan anlıyoruz. Elam rahiplerini destekledi. Mısır'da krallık ritüellerine katıldı ve Amun'a tapınak yaptırdı. İnşa faaliyetlerinde Susa ve Persepolis'te yeni saray kompleksleri kurdu. Nil'i Kızıldeniz'e bağlayan Darius kanalını açtı. Kızıldeniz ile Akdeniz arasında da su yollarını ilerletti. Mısır'da Ptah ve Nekbet'e adanan tapınakları inşa etti. Yollara ve güzergahlara yatırımlar yaptı. Kitabelerini eski Farsça, Elamca, Babilce ve hierogliflere kazıttı. Çeşitli uluslardan, hatta zorunlu iskana tabi tutulan ustaları çalıştırdı. Bu iş gücü ekonomiyi canlandırırken kültürler arası temasları da arttırdı. Darius öldüğünde birçok proje sürüyordu. Serhas bunları tamamladı. Bazılarını da kendi yapılarıyla genişletti. Maraton yenilgisinden sonra Darius bizzat komuta edeceği yeni bir Yunanistan seferine üç yıl hazırlanırken Mısır'da isyan patladı. Bu isyan sağlığını daha da bozdu ve ikinci seferi engelledi. Yaklaşık otuz gün süren bir hastalığın ardından milattan önce dört yüz seksen altı Ekim'inde altmış dört yaş civarında öldü. Bedeni mumyalanıp önceden hazırladığı Nakş-ı Rüstem'deki kaya mezarına kondu. Mezar yazıtında kendisini Büyük Kral, Kralların Kralı, türlü halkların kralı, geniş yeryüzünün kralı, Hitaspes'in oğlu, Ahameniş, Pers, bir Pers'in oğlu, Aryan, Aryan soyundan diye tanıtır. Tahta Atossa'dan olan büyük oğlu Serhas geçti ve böylece yönetim yeniden Kiros'un hanedan koluna döndü.